Beğen, paylaş, abone ol. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yapan yayan gibidir sevabına nail olalım. Kur'an Meali Tâ-Hâ Suresi seksen dört ile yüz ayet. Bölüm beş. Bismillahirrahmanirrahim. Tâ-Hâ Suresi seksen dört. Musa, işte, dedi, onlar da benim peşimdeler. Ben, memnun olasın diye sana acele ile geldim Rabbim. seksen beş. Allah buyurdu, senden sonra biz, kavmini, Harun ile kalan İsrailoğullarını, imtihan ettik ve Samiri onları yoldan çıkardı. seksen altı. Bunun üzerine Musa, öfkeli ve üzüntülü olarak kavmine döndü. Ey kavmim, dedi, Rabbiniz size güzel bir vaatte bulunmamış mıydı? Şu halde size zaman mı çok uzun geldi, yoksa üstünüze Rabbinizin gazabının inmesini mi istediniz ki, bana olan vaatinizden döndünüz? seksen yedi. Dediler ki, biz sana olan vaadimizden, kendi kudret ve irademizle dönmedik. Fakat biz, o kavmin, Mısırlıların, zinet eşyasından bir takım ağırlıklar yüklenmiş, sonra da onları atmıştık, aynı şekilde.
Bir ceza günü var. Tapmakta olduğun Tanrına da bak. Yemin ederim, biz onu yakacağız, sonra da onu parça parça edip denize savuracağız. doksan sekiz. Sizin ilahınız, yalnızca, kendisinden başka ilah olmayan Allah'tır. Onun ilmi her şeyi kuşatmıştır. doksan dokuz. Resulüm, işte böylece geçmiştekilerin haberlerinden bir kısmını sana anlatıyoruz. Şüphesiz ki, tarafımızdan sana bir zikir verdik. yüz. Kim ondan yüz çevirirse, şüphesiz ki kıyamet gününde o, ağır bir günah yükünü yüklenecektir. Amin. Devamı sonraki bölümde. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.